Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi ve aziz milletimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe ve iki bin on dokuz yılı Kesin Hesap Kanun teklifine ilişkin görüşmeler kapsamında Sermaye Piyasası Kurulu bütçesiyle ilgili değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kanun teklifinin genel kurula getirilmesinde emeği geçen bakanlığımıza, komisyonumuza ve kamu idarelerinin temsilcilerine teşekkür ediyorum. Ülkemizin kalkınmasının finansmanında önemli bir yer tutması gereken sermaye piyasalarını daha da geliştirmek için Sermaye Piyasası Kurulu gerekli düzenleme değişikliklerinin yapılmasına yönelik çalışmalarına aralıksız devam etmektedir. KOBİ'ler başta olmak üzere başlangıç aşamasındaki girişimlerin finansmanı amacıyla hayata geçirilen kitle fonlamasına ilişkin düzenlemeler, yabancı merkezi saklama kuruluşlarının yurt dışında yerleşik hak sahiplerine ait sermaye piyasası araçları, toplu hesap yapısı oluşturulması, borçlanma aracı sahipleri kurulu, projeye dayalı menkul kıymetler ve sermaye piyasası araçlarının teminat varlıklı ihracı gibi yeni adımların önümüzdeki dönemde sermaye piyasalarına önemli katkılar sunacağı aşikardır. Ülkemizin yabancı yatırımcı çekmesi ve para piyasalarımızın cazibe merkezi haline getirilmesi de bu çalışmaların sonucu ortaya çıkmıştır. Hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz hafta Türkiye Varlık Fonu ve Katar Yatırım Fonu arasında Borsa İstanbul, İstanbul'un yüzde onluk payının devri için anlaşmaya varıldığı duyuruldu. Anlaşma kamuoyuna duyurulduğu günden beri ülkemizdeki bir kesim maalesef Katar Katar'da kabus görmeye başladı. Öyle hastalıklı cümleler döküldü ki ağızlarından Allah şifa versin demekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Peki ülkemiz adına sevinmemiz, yatırımcı çektiğimiz için mutlu olmamız gereken bu olaydan dolayı düşülen bu hastalıklı halin sebebi neydi? Borsa İstanbul'un yüzde onluk hissesi daha önce Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın elindeyken yabancı sermaye geldi diye sevinenlerin aynı oranda hisseler Katar'a satıldığında ülkemiz Katar'a satılıyor yaygarası kopur, koparmasını maalesef açıklayamıyoruz. Peki o zamanlar Avrupa Birliği'ni linç edildiğine, ülke Avrupa Birliği'ne satılıyor denildiğine şahit oldunuz mu? Biz şahit olmadık.
on sekiz yıl içerisinde Türkiye'ye en fazla yatırım yapan birinci ülke yirmi altı milyar dolarla Hollanda, ikinci ülke on iki milyar dolarlık yatırım ile A B D, üçüncü ülke on bir milyar dolarlık yatırımla İngiltere oluyor. Katar ise iki milyar dolarlık yatırımla ancak on yedinci sırada yer almaktadır. iki bin yirmi yılı rakamlarıyla Katar'ın dünya ülkelerine yaptığı yatırım dört yüz milyar dolardan fazladır. Hiçbir dünya ülkesinin medyası, muhalefeti Katar ülkelerine yatırım yaptı diye ağladı mı? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi dünyanın hiçbir ülkesinde bu yatırımlardan dolayı Katar bizi ele geçiriyor diye zırvalayan kimse de çıkmadı. Muhalefetin genel başkan seviyesinde verdikleri röportajlarla Türkiye'ye yatırım yapmayın, güvenli bir ülke değil diyen bir muhalefetten de başka bir şey beklemek abeste iştigaldir. Yeni seçilen A B D Başkanı'ndan müdahale ve demokrasi ricasında bulunan Büyükelçi seni bu millet de unutmadı. Milli Savunma Bakanlığımız tank palet fabrikası ile ilgili fabrikanın satılmadığını, mülkiyetinin ve yönetiminin Milli Savunma Bakanlığı'nda olduğunu, buranın işletmesinin yirmi beş yıllığına özel sektöre verildiğini, her türlü denetim yetkisinin Milli Savunma Bakanlığı'nda olduğunu defaatle açıklamasına rağmen tank paleti fabrikası satıldı yaygarası yaparak daha da ileri giderek ordu satıldı diyecek kadar da şuursuz bir muhalefetle karşı karşıyayız. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemin, milletimin ekonomisinin çıkarına atılan her türlü olumlu adımın yanında olduğumuzu ve destekçisi olduğumuzu ifade ederek iki bin yirmi bir yılı bütçesinin hayırlı olmasını temenni ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.